Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün gidemeyen kupacıklarıma bakıyoruz. Ana hesabımda değilim. Minnoş hesabımdayım. Daha kupam düşmedi. Düşecek ama canlı yayınlarda düşecek. Orada açacağım diye düşünüyorum. İnşallah öyle <laughs> denk getirebilirim. Geçen sefer denk getirmek istedim ama denk gelmedi. Kupamı geri kastım. Dün bir düşmüştüm. Bir geri kastım yine. Şöyle çok güzel gözüküyor. <laughs> Birazdan büyük ihtimalle düşecek. Ben de yayın açacağım. Orada düşmüş olacak diye düşünüyorum. Buradaki görevlerimi yapacağım birazcık. Çünkü ana hesabıma şu an geçmeyeceğim ama ana hesabımı kasmaya hemen başlayacağım. Yayınlarda kasacağım. Yayınlarda gelenlerle de kasacağım galiba. Bakalım birlikte oynayabiliriz şu an kupam düşeceği için. Birlikte de girebiliriz diye düşünüyorum. İnşallah yaparım bunu. Ah. Böyle buralarda olması hesabımın zor. Sürekli oraya geri kasmak istiyorum. Her sezon böyle kasmak da birazcık yorucu olacak gibi geldi. Neyse bakalım bir. Bakalım kaç kupaya düşeceğim, ne olacak falan filan. Ondan sonra hallederiz. Nita ile oynayacağım. Nita ile görevi yapacağım ama. Şunu açalım, evet. Görevleri yapmak istiyorum buradaki çünkü diğer hesabımı kasacağım diye görev falan hiçbir şey yapmadım. Görevlerimi yapmak istiyorum hemen. Sonra hemen yayın açmak istiyorum. Yayını 3, 4, 5 saat tutup orada kupamı kasmak istiyorum. Çünkü kupa kasacağım yani. Sezon başı bakalım ne kadar hızlı gidebileceğim. Geçen sezon başı iyiydim ama bu kadar çok kasacağımı düşünmemiştim diğer hesabımda. Ona bakarsak iyi değildi kupa kasmam. Yani çok hızlı kasmadım. Görevi yapamadan şey bitti. 3 gram görevi yapamadık şurada. Ay. Hızlı hızlı kupa kasmak istiyorum. Ama ana hesabımda bir ağırlık var. Kupası yüzünden midir nedir bilmiyorum. O kupada şey yemiyor artık sanki. İkili modlar yemiyor sanki artık ya. Artık üçlü modlara alışmam lazım. Takım kurmak istiyorum. Hani bir takımım olsun. İşte onlarla birlikte kasalım istiyorum galiba. Bakalım ya. Çünkü üçlü modlarda da hani saçma sapan denk gelebiliyor. O yüzden hiç şey yapmak istemiyorum ya. Orada da kupamın düşüp keyfimin kaçmasını istemiyorum. Bibi'ye dönmeyecektim de döneceğim çünkü Bibi sağlam bir karakter. Ne yapacağım belli olmaz, kupasının şeyini bilmiyoruz. Kaçıncı seviye o belli değil falan falan falan. Biz kutuya gitmemiz lazım. Haydi çocuklar yapabiliriz.
Biraz böyle her modu deneyeceğim gibi bakalım. Yarın mesela vagon çılgınlığında kasacağım. Yani siz videoyu izlerken vagon çılgınlığında yayında kasıyor olurum herhalde. Bunu izlerken. Çünkü hep bir gün önceden gittiğimiz için. Vagon çılgınlığında kasmayı düşünüyorum. Bakalım inşallah olur. Ben hasar görevi vereceğim için çok da kasaya gitmeme gerek yok. Yani kasaya belirli bir şey vursak yeterli bizim için bence. <coughs> Yeterli. İyi, biraz daha kasaya vurduk. Olmadı. Şunu tek tutalım ya. Gerçi Nita'nın hani bu şeyde bir etkisi yok da ben maç kazanma görevi olduğu için şey yapmıştım. Kasaya dönmedi ya. Adama döndü. <laughs> Nita gelmiş. <coughs> Biraz daha vurayım da süre şeyinde. Yani kasaya vurmak daha iyi şu an. Biraz daha dayanırsa. Gelecek gibi. Ulti açıp doğdum şey yapmak istiyor da. Yemez artık herhalde ya. Yemez yemez. Aynen artık tamam ya. Buradan da. <laughs> Dördüncü seviyeymiş gerçi gibi. İyi bari. Ha, görev yapmak çok sıkıcı, çok uzun geliyor. Şimdi şeyde yolda şey de uzattılar. Brawl Pass'in süresini de uzattılar. Bari şuraya güzel bir kutu şey yapın da yani, değil mi? Bir değişsin. Hemen bir maç daha, hemen diğer görevimi de bitirip sonra diğer görevime geçip burada şu an yapabildiğim kadar görevi yapmam lazım. Niye o tarafa gittim acaba? Jessie'ye uydum. <coughs> Diğer tamam. Bizim Brock oyun mu bırakacak? Bırakacak gibi. Abi. Yapmayın de gülüm be. Şunu da atayım oraya. Biraz hasar verelim çünkü Brock bırakıverecekmiş gibi. Geri gelecekmiş. Şuraya kumru kondu. Şuraya önüme. Bütün şeyim bozuldu şu an. Onu bakmak istiyorum hala orada mı diye.
Göremiyorum şuradan. Ama şuraya bir şey düştü yani. Düşmedi de süzüldü. Düştü. Düştü. <clears throat> Bugün çok şanslı hissediyorum kendimi. Neden bilmiyorum. Bir karakter patlatacağım gibi geliyor. Güzel. Kutu açılımı yapacağım birinin hesabına. Onu da yayında yaparım diye düşünüyorum inşallah. Bakalım. Yayında yapmam belki de onu. Belki de şey yaparım. Bilmiyorum. Bir konuşmamız <laughs> lazım. Bir konuştuktan sonra halledeceğim. Şununla da gireyim oraya. Şunu açayım ya. Aynen. Bir tane birikti mi bende şey yapıyor. Allah geldi valla. Artık şu <laughs> yine Piper. Yine Piper. Evet, bu hesabım güzel oluyor şu an ya. Bütün karakterleri çıkardım mı tatlı bir hesap olacak. Yani bu hesabı çok yükseltmeme ya da bir şey yapmama gerek yok. Bunu mesela ağır ağır karakterleri yükselterek bilmem ne yaparak falan filan böyle güzel bir şekilde şemaya sokabilirim ben. Halledeceğim, o da bende. Hadi gelin gençler şu şeyi hemen şu görevi. Hemen şu görevi de aradan çıkartalım. Vuracaklar mı? Mike orada mı duracaksın? Mike çok etkili. Mesela burada kasaya gitmesi Mike'ın bence çok etkili. Yani bana öyle geliyor. Nedense. Bull da burada güzel mesela ya. Bull. Yayında belki Bull'u kasarım burada. Şu kasaya biraz. Ya Karl'cığım gelsene dibine. Aha. Daha karaktere alışacak da karakteri çözecek de. Değil mi? Zor. Birazcık daha vursun iyiydi. Abi ölüp gelmesi benim için çok dert. Çok çok ağır karakter. Ağır olduğu için. Gidip tekrar gelemem buraya. Gelmem yıllar sürer. Bir iki tane de yapıştırsam iyi. İyi, iyi. Güzel. Tüh be. Allah'ım ultisi açık yürüyor sadece. <laughs> Sadece yürüdü, şey yapmadı. Ah takım arkadaşım. Ah. Çok yorucusunuz. Kasaya gidelim artık. Bitirelim bunu da. Çiçek. Şey yapacağım. Bakalım. Bakalım. Bakacağız. Hepsi bizde. Tamam.
Çık. Şey yapayım bir de. Karakterim güzel oldu ya. Güzel güzel bir sürü karakterim var. Mortis çıktı yayında bir de. Bir önceki kutu açılımımda. Bu hesabımı çok girmediğim için. O yüzden şey oldu. Şey yapmayı unuttum. Kutu açılımı yapmayı unuttum. Onu yapacağım. Şu şeyleri açacağım. Bir onları da açayım. Hiçbir şey çıkmaz tabii ki de. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.